Adamın biri kahvede oturmuş böyle derinden derinden ah ah demiş, ben nasıl bahtsız biriyim demiş. Kendi kendine böyle sesli sesli konuşuyormuş. Bir tane de kola söylemiş garsona. Garson buna bir kola getirmiş. Tam bu sırada böyle ahlanıp vahlanırken karşısında böyle baba yiğit bir kişi gelmiş, demiş ki kardeşim niye ah çekiyorsun, niye of çekiyorsun? O da demiş ya hiç sorma demiş. Karımla demiş kavga ettim. Karım beni boşadı. İşe geç kaldım bu yüzden. Patronum beni işten kovdu. İşten çıktım. O üzgün halde araba çarptı. Arabanın farları parçalandı. Kendime gittim bir silah aldım. Kafama sıkayım diye. Silah tutukluk yaptı. Bir tane ip aldım. Şu ağaca kendimi asarım diye ip koptu. Şimdi de geldim. Bu kafeye oturdum. Kendime bir kola söyledim. İçine de fare zehri kattım. Ah ah demiş, onu da sen içtin. Ben bu bahtıma yanmayayım da neye yanayım kardeşim?